Kanka kısa.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün konuğum Eda ile hoş geldin.
Merhaba Uğur, hoş buldum.
YKS'de çocuk gelişimi kazandın. Üzerine DGS'de özel eğitim kazandın. Üzerine KPSS ile özel eğitimle atandın.
Doğru, evet.
Ama bizi ilgilendiren kısım DGS. İlk sorum şu.
Evet.
Hangi üniversiteden hangi üniversiteye geçiş yaptın?
Açık Öğretim Çocuk Gelişim Atatürk Üniversitesi'nden Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Özel Eğitim Öğretmenliğine geçiş yaptım. 2020 yılında kazandım.
Kaçıncı sınıftan başlattılar?
Ben birinci sınıftan başladım. Çünkü açık öğretim olduğum için derslerim sayılmadı. Alan dersleri zaten sayılmıyor online okusak da. Birinci sınıftan başladım. Bilgisayar, atıyorum, edebiyat gibi dersler, bir de Evet, bir de formasyon almıştım daha öncesinde.
Basit dersler sayıldı.
Onları saydığımda zaten okul 3 yıla indi. Hatta 2,5 yıl diyebiliriz. Son dönem, son seneme sadece stajım vardı.
Yani sen birinci sınıfta başlamana rağmen 2'den 3'ten dersin sayıldığı için doğru mu? 2,5 yılda okulu bitirdin, doğru mu?
Evet hocam. 3 yılda bitirdim. 2,5 yılda derslerimi bitirdim. Son yılımda da sadece bir stajım vardı. Yani son dönemimde. Son yılımın son döneminde.
Anladım. Yani Bolu Abant Bolu Üniversitesi'ne gidenler hani 3 yılda bitirebiliyorlar.
Evet. Yani bu sadece Bolu olarak değil. Uğur, çok özür dilerim. Hemen bilgisayarımı fişe takıyorum.
Tamam tamam, beklerim. Ben de bu esnada şöyle bir bilgilendirme yapayım. Gördüğünüz gibi bazı öğrenciler soruyor açık öğretimden hani DGS ile geçiş var mı özel eğitime? Evet arkadaşlar, var. İster örgün okuyun, ister ön lisans okuyun. Çocuk gelişim hiç fark etmiyor. Hatta şöyle bazı öğrenciler şunu soruyor. Hani açık öğretim okusam DGS ile KPSS'ye girebilir miyim? Girebilirsin ama özel eğitim açığı yok bu arada. Onu da söyleyelim. Onun dışında
Evet, hiçbir öğretmen
evet, onun dışında şu an yani şu stresi yaşadın mı? Ben şunu merak ediyorum. Sen özel sözelden kaç bin yapmıştın YKS'de?
gibi. Sözelde DGS sınavı düzeltiyorum. YKS demiştin galiba.
Tabii YKS.
YKS'ye girmedim. Açık öğretim çocuk gelişim okumuştum. O da ikinci üniversite kapsamında okumuştum. Daha öncesinde işletme bitirdim.
He,
Evet, o yüzden biz hani normal bir üniversite okuyan hali hazırda ikinci üniversitesini sınavsız bir şekilde geçiş yapabiliyor. Bu haktan yararlandım.
anladım.
Çocuk gelişime girdim, kayıt oldum sadece. Sınavına girmedim.
Hmm.
Sonra çıktıktan sonra DGS'de 2000. Oldum DGS.
Evet. O zamanlar sözelden 2000 yetiyordu zaten. Ama şu an
Evet. Ben... Hı,
kontenjanlar düştüğü için 2000 yetmiyor. Ortalama 1000, 1000 ilk bine falan girmeniz lazım. Peki şunu söylemek istiyorum. Sen yani DGS ile özel eğitim kazanma sürecine girerken çocuk gelişimini yazdın ya, tereddütlerin var mıydı? İşte DGS zor kazanamam. Hani geç başlayacağım, hani geç atılacağım.
evet. Çok fazla. Evet vardı. Ondan da kısaca bahsedeyim. DGS zaten her sene kontenjanları çok az olur. Her bölümde olduğu gibi. Her üniversite iki tane ya da üç tane alır. Ben ama şöyle Uğur, şuraya da dikkat çekmek istiyorum. 2020 yılında benim özel eğitime girdiğimde atıyorum 10 tane üniversite vardı sadece. Ama şu an onlar 20'ye çıktı. Mesela şu an sadece farazi bir rakam verdim fakat çoğaldı. Şimdi seçeneği de çoğaldı ve kontenjanı da çoğaldı aslında. Ben girerken 80 kişiydi devlet üniversitesi. Sadece 80 kişi Türkiye'de alıyordu.
Şaka yapıyorsun.
Geri kalanları özel üniversite.
Oo,
Hayır, hiç şaka yapmıyorum şu anda. Çok ciddiyim gerçekten.
vay be.
140 kişi aldı. 147 kişinin 80 kişisi sadece devlet üniversitesindeydi. Yani özelde okumak gibi açıkça söylemek gerekirse bir imkanım yoktu. O yüzden devlet üniversitesinde 80 kişiden biri olmak için çabaladım.
Evet.
250 bin kişi için.
Vallahi helal olsun. Peki bayağı zaman geçti ama çözdüğün kaynakları hatırlıyor musun?
Teşekkür ederim. Tabii yargı başta olmak üzere hemen hemen tüm kaynak çözdüm.
Hı hı.
Ama şöyle ben sınava tekrardan hazırlansam, bu arada öğrenci hazırlıyorum ben gönüllü olarak. Hani kendime bir sınav koçu yapıyorum.
Evet. Güzel.
Fakat DGS'den 3-4 öğrenciye yazdırdım, program yazdım, işte nasıl çalışması gerektiğini anlattım. Bir tanesini Sakarya okul öncesine, diğerlerini de Giresun özel eğitimi olmak üzere 3-4 tane öğrenci kazandırdım.
Güzel.
Teşekkür ederim. Şöyle burada kaynak çözmekten çok Uğur, sınavı kazanmanın, sınavın türü ne olursa olsun KPSS, ALES, DGS vesaire tamamen çıkmış sorular üzerinde şekilleniyor her şey.
Doğru.
Çıkmış soruları, 12 yılın çıkmış sorularını defalarca kere çözeceksiniz arkadaşlar. Bakın defalarca kere.
Hı.
Dönün çözün. Bir 10 gün geçsin arkadan bir daha bakın. Bu soru ezberlemek değil. Bu ne biliyor musunuz aslında? ÖSYM'nin mantığının aslında tek mantık olduğunu göreceksiniz. Nasıl sorduğunu göreceksiniz. Yani havuz ortak. Oradan soru çözüyor. Hatta Uğur şöyle bir şey anlatayım sana. 5 yıl önce DGS'ye girdiğimde ben çıkmış sorunun iki tane çıkmış sorun tekrardan çıktığını gördüm. İki tane çıkmış soruyu tekrar sormuşlar. Yani o kadar birebir.
Evet.
Bu şekilde.
Peki onun dışında paragraf kitabı olarak hangilerini çözdürüyorsun? Hangilerini çözdüler öğrenciler?
Ezber Bozan tabii ki Ezber Bozan. O da Pegem'in kaynağıydı galiba. Ezber Bozan çok iyi.
Doğru.
DGS'de hala daha şey yok galiba. Dil bilgisi bildiğim kadarıyla yok değil mi?
Yok. Hı hı.
Tamam. Sözel mantık olarak da kesinlikle Aker Kartal'ı öneriyorum. Bir 8-10 tane videosu vardı YouTube'da.
Hı hı.
Onları izleyin. Çıkmış sözel mantık sorularını çözün.
Hı hı.
Çıkmış bütün kaynakları çözün. Yani çıkmış çıkabilecek.
Evet.
Dil çözmeyin çünkü çıkmıyor.
Evet.
Zaman kaybı.
ALES, KPSS ve TYT, MSÜ'nün de çıkmışlarını çözebilirler o zaman.
Evet evet tabii ki de. Yani çıkmışları çözdükten sonra hazır olacaklar. Kendilerine zaman tutsunlar.
Evet.
Nasıl çalışacak, ne kadar da çözüyorlar vesaire. Matematiği asla boşlamasınlar. Ben 10 tane matematik ne kazandım.
Evet.
Bir iki tane çözsen yetiyor gibi düşünmesinler. Çünkü artık sınavlara artık çok çok çalışıyor. Herkes çok iyi yapıyor gördüğüm kadarıyla.
Doğru. Doğru. Doğru.
Ne başka ne tavsiye edebilirim? Şimdi o kontenjanıymış. Kaç kişi kaçıncı sınıftan başlatacak?
Evet.
Bunların hiçbirini düşünmesin.
Hı hı.
Ben sadece adım adım gitsinler.
Hı hı.
Sadece sınavını düşünsünler. Sadece.
Peki ilk girişinde mi kazandın?
Evet, ilk girişimde kazandım.
O ilk girişinde kazanman güzel. Peki kaç ay çalıştın?
Anlamadım hocam.
Kaç ay çalıştın?
Kaç ay çalıştım? 7 ay çalıştım.
7 ay.
Hı hı.
Güzel. Peki ilk deneme sonucun son deneme sonucunu hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Bizde 60-60'da. Şimdi 50'ye 50 inmiş soru.
Doğru. Doğru.
60-60 üzerinden söyleyeceğim. En iyi denemem matematik netimde şöyleydi. 12-15 civarı değişiyordu. De çıkmış soruda matematikte. Türkçe'de de en iyi denemem 50 tane, 51 netimde.
51 net.
Ama sınavda da aynısını yaptım.
Yani sınavda 51 net yaptın.
Evet, sınavda da 50 50 doğru mu?
Hı hı.
Yok sınavda değil. Yani aşağı yukarı evde çözdüğüm denemeyle sınav sonucum aynı geldi.
Evet. Peki kaç tane kitap bitirdin tahmini?
Çok. Boyum kadar. Ya boyum bu arada 1.57. Aslında uzun değilim ama <laughs> yani çok bitirdim.
Hı hı.
Çok çalış. Bir de benim yılım Covid yılıydı biliyorsun.
Evet.
Full evdeydim.
Hı hı.
Yani Uğur ben sana şeyimi anlatayım, anımı anlatayım bak.
Hı hı.
Köydeyiz. Covid var. İşte köye geldim çalışmaya. Böyle kamp yapıyorum böyle ders çalışma kampı.
Hı hı.
Sahur zamanı bak sahur ben deneme çözüyorum odamda. Babam yemeğimi masamın üstüne getirdi. Bak öyle kazandım ben sınavı.
Evet. Kaç saat çalışmışsındır tahmini günlük?
10 saat, 8 saat 10 saat arasında değişiyor.
O zaman mezun senen yani şey sonuçta bir üniversiteye gitmiyordun.
Yok, hayır hayır. Çocuk gelişimi açık öğretimden okuyordum. İkinci yılımda.
Anladım.
Vizeyi finale
Anladım, anladım. Evdeydin. Evdeydin yani.
evet,
Yani diyorsun ki 7 ay kala çalıştım. Piyasadaki tüm kitapları çözdüm. Günlük 8 saat çalıştım diyorsun. Doğru mu?
evet.
Allah helal olsun. Kaç deneme çözmüşsündür?
Yani belki bir 100 tane falan, yani 100 demeyeyim de bir 60 tane falan çözmüşümdür. Ama şöyle yani deneme deneme şeklinde değil de ben çıkmış kaynakların hepsini çözdüm.
Evet.
E, yani sözel mantığı aldım, daha sonra S aldım çözdüm. 2 yıl, 10 yıl DGS'yi çözdüm. Hepsini çözdüm ben. Ama bana sınavı kazandıran tamamen çıkmış sorulardı.
Evet. Ki dediğimiz gibi hem KPSS, DGS, ALES'te çözdün. Doğru mu?
Evet evet, kesinlikle.
Güzel.
Yani KPSS geri plana atsınlar. DGS ALES çıkmış soru. Özellikle ALES'i çözsünler.
Evet.
Özellikle ALES.
Evet. Evet. Peki iyi ki yapmış oldum dediğim şey neydi senin?
Çok çalışmak. O virajları dönmek, o yokuşları çıkmak, çok çalışmak.
Evet.
İyi ki yapmışım, iyi ki vazgeçmemiş.
Evet. Ki 8 saatte az bir süre değil, çok iddialı bir süre.
Kesinlikle.
Hı hı. Peki şu hatayı yapmam dediğim bir hata var mıydı? Şunu yapmasaydım daha iyi olur dedin.
Yani şöyle, bu duygusal anlamda gelecek kaygısı içerisinde çok fazla olmasınlar.
Evet.
Her şeyden önce ellerinden gelenin en iyisini, geri kalanı Allah'a bıraksınlar.
Doğru.
Allah herkese emeğinin karşılığını bir şekilde veriyor çok şükür. Fazlasıyla veriyor hem de.
Evet. Evet. Peki hı hı, hı hı,
Bir de şunu yapmasın artı olarak bir de şunu yapmasınlar. İşte kontenjanı çok az. İşte giren kazanamamış. Üç kere girdi kazanamadı. Beş kere girdi kazanamadı. Benim çevremde hep bunlar vardı ama inanın hiçbirine kulak asmadım.
hı hı.
Hiçbirine.
Evet.
Ben hazırlanırken bana arkadaşımın mesaj attığını bilirim ya, ben üç kere girdim kazanamadım diye.
Hı hı, hı.
Bakın çalışırken
Evet.
hiç kulak asmasınlar.
Şu an kendi ev, aile evinde misin?
Ben şu an köydeyim, tatil yapıyorum. Atandım biliyorsun, birazdan orada.
He, anladım. Evet.
Ehe, şeydeyim. Kendime ait Düzce'de bir evim var. Düzce merkeze atandım bu arada. Hacı Hidayet diye bir okulda görev yapıyorum.
Evet. Ne hissediyorsun? Peki sen de zamanda DGS çalışıyordun. Şu an atanmışsın. Hislerin nasıl?
Çok mutluyum. Çalışırken illaki zorluklarla karşılaşıyoruz ama arkadaşlar özellikle şu 2 ay tatili gelin yaşarım.
Evet, çok güzel, değil mi?
Yani çok güzel, çok konforlu.
Evet.
Güzel bir meslek. İnsanların hayatına dokunuyorsunuz çalışırken. Daha sonra motivasyon kaynağı zaten size kendinize ayırmış olduğunuz zaman.
Evet.
Ben mesela 9.30'da giriyorum, 2.50'de çıkıyorum yani.
Hı hı.
Zaman sana kalıyor.
Evet, vallahi çok güzel. Onun dışında videoyu sonlandıralım. Söylemek istediğim bir şey yoksa.
Biraz KPSS'den de bahsedebiliriz aslında.
Şöyle KPSS sonraki süreçte belki tekrardan buluşuruz. Çünkü şu an sadece başta itibariyle DGS öğrenci edecek ya.
Tamam. Evet.
Hı hı.
Tamam, benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese başarılar diliyorum.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
İsteyen edacaliiik Instagram hesabım paylaşabilirsin.
Senin, evet. Instagram'ını bırakayım aşağıya. Oradan ulaşsınlar sana.
Tabii kesinlikle yani biz 5 yıl önce de bu arada Uğur'la video çekmiştik.
Çok sağ ol. Doğru.
O çok öğrenmek ettik.
Evet. Evet.
Hayatta ihtiyacı olana tekrardan yine yardım ederiz. Yani aramızda konuşuruz, olabilir her şey hayat.
Evet. Hı hı. Evet.
Hiçbir şekilde biz meslektaşlar istiyoruz yanımıza.
Evet. Evet. Çok sağ ol. Seni izleyenlere bir hoşça kal da ben de hoşça kalın deyip kapatalım sonra.
Rica ederim. Hoşça kalın arkadaşlar, başarılar dilerim. Hiçbir şey sizi yıldırmasın. Hayatınızda bir kurtarıcı beklemeyin. En büyük kurtarıcı sizsiniz.
Evet. Ben de teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.